Gönül sarayına inşa etmiş Allah. Çünkü orası benim nazargahım diye nida ediyor. Sağda solda aramayın. Gönlünüzde arayın. Allah, Allah, Allah. İyi çalışın. Nefsinizi ayaklarınızın altına alın. Korkmayın, alın. Yüzünüze tükürsünler. Başınıza vursunlar. Ayaklar altında ezsinler. Gök kubbede anın, şanın varsa hiçbir şey olmaz. Ama o nefsin ezilir işte. Korkmayın. Kötü oluverin. Korkmayın. En kötü oluverin. Bir şey olmaz. Nice iyiyim diyenler mezarlıkları doldurdu. Siz hak katında iyi yazılanlardan olmaya çalışın. Gök ehlinin tanıdığı insanlar olmaya çalışın. Bütün dermanın gönlünüzde olduğunu göreceksiniz. Yandığın kadar aşıksın. Ciğerin harladığı kadar yanıksın. Cömertliğin kadar zenginsin. Bunu unutmayın. Cimriliğin kadar fakirsin. Ömrün Allah dediği kadar uzun. İsyan ettiğin kadar kısa. Cennet bir gülümseme kadar yakın ve basit. Cehennem bir kalp kıracak kadar da yakın. Arasında bir ince yoldur. Velilerin şemsiyesi altından çıkma. Güneşle kavrulma. Daha bu dünyada bu güneşin altında kalırsa mahşer güneşinin altından sağ çıkamaz. Cennet yollarını bu dünyada ara. Cennet yollarının rehberi Kur'an, sünnet ve Allah dostları. Bunları unutma. Sevdiğin kadar sevilirsin. Verdiğin kadar ikramı görürsün. Koştuğun kadar kabul edilirsin. Bunları gönlüne yaz.
Fedakarlığın oranında hazine kapıları sana açılır. Hizmetin oranında manevi davetlerden davetler alırsın. Dostlarını memnun ettiğin müddetçe memnun ettiğin kadar dua kapılarında bekletilirsin. Ne olur günler, ne olur. Bu yılların kıymetini bil. Esrar-ı ilahiyeyi çözmeye çalış. Bakmaya değil görmeye çalış. Gördüğünle ibret almaya çalış. Aldığın ibretle derslerini almaya çalış. O ders seni Hakk'a götürsün. Ayaklarını hidayette sabit kadem kılsın. Azıcık nefse düşersin, ökçelerinde geri dönersin. Bu ki seni dönülmez menzilden geri koy. Gel şu sırrı anlayasın. Gel şu sırrı ilahi bir çözesin. Vakit fazla kalmadı. Yarın pişman olmayasın. Seherlerin, gecelerin kıymetini bilesin. Dostlarla geçirdiğin bir anın kıymetini bilesin. Onların gönlünden akan deryada sen de nasipdar. Ne olur canlar, ne olur. Dermanı gönlünüzde arayın. Aradığınız her şey gönlünüzde arayacaksınız. Ama gönüllerin anahtarlarını herkese vermemişler. Mananın anahtarlarını herkese vermemişler. Göreceksiniz bunlar. Maneviyete daldıkça neyin ne olduğunu göreceksiniz. Mananın sultanlarını karşınıza gördükçe bu dünyadakilerin kim olduğunu göreceksiniz. Ne olur canlar, davanızı ciddiye alın. Yolunuzu ciddiye alın. Allah'ın verdiği nimetlerin farkına varın. Belki 100 yıl geçer de böyle bir hale kavuşan olmayacaktır. Bunu bilin güzel. Allah hepimizden razı olsun. Hakkınızı helal edin.